Aynı evdeyiz, aynı masadayız. Peki aynı fikirde miyiz? Pek sayılmaz. GüloCast başlıyor. altı Eylül Cumartesi akşamından Gülocast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Bugün artık günlük hayattan konuşuyoruz. Yine Hera'mız arkada miyavlarken artık bugünkü spor zaferlerinden konuşuruz. Hem çünkü bugün bir sürü şey gördük. Bugün bir sürü şey yaşadık.
Cumartesi enerjisi.
Aynen. Saatlerimiz şu an sekiz, biz sekiz gibi kaydediyoruz artık bu yayını ki bugün de size bunu yayınlamayı da planlıyoruz. Güzel bir gün, güzel bir akşam, güzel bir hafta sonu. İyi de dinlendik ya bugün.
Bayağı dinlendik. Evet, dinlenirken milli gururumuzla gururlanarak.
Yani hem voleybolda hem basketbolda hem motosiklette orada Toprak'la Bahattin'in başarılarını gördük, izledik otururken. Bugün evdeydik ama güzeldi ya. Böyle hani her gün işe git gel muhabbetindense biraz bugün dinlenmeli bir gün oldu.
Çalışanlar için genelde böyle midir bilmiyorum ama sanki böyle cuma hafif bir mahmurluk oluyor. Cumartesi de o yorgunluk çıkıyor ancak pazar sana kalabiliyor gibi oluyor zaten.
Pazar günü kendine bir şeyler yapmaya enerji buluyorsun. Böyle bende de öyle mesela.
Biz son yıllarda öyleyiz özellikle. Cumartesi dinlenmeye özen gösteriyoruz.
Tabii cumartesi bir olduğumuz yerde kalıp bir nefes alıyoruz ki en azından pazar günü böyle hafta sonu tatilin tadını tam gün çıkartabilirim.
Gezmiyorsak.
Çünkü normal zamanda bize beşten sonrası kalıyor sadece. beşten sonrası kaldığı için de çok da şey yapamıyoruz böyle hani o gün içerisinde de akamıyoruz o an. Peki herkes bizim gibidir acaba ya? Böyle
Zannetmiyorum. Instagram'dan gördüğüm kadarıyla insanlar etkin de biraz. Hani o iki günün iki gününü de dolu dolu geçiriyorlar.
aynen sosyal medyada çok canlı gözüküyor herkes. Böyle sanki bugün herkes dışarıya çıkmış, herkes sağda solda gezmiş, böyle şey yapmış ya da ne bileyim bir etkinlik varmış da bulmuşlar. Mesela bizim şehirde etkinliği nereden bulurlar o da garip ama
Bizim şehrimizin en büyük sıkıntısı evet etkinlik olmaması.
hiç bir şey bulmakta zorlanıyoruz biz. Kendimize göre böyle çok bir şey bulamıyoruz.
Şöyle mesela ben bazen zorlama bazı etkinliklere katılayım dedim, bu workshoplar falan vesaire. Ama katıldığım insanlar da da enerji ve mutlu değiller ki.
Ya herkes, biz bununla ilgili aslında geçen derdi bir abim var benim çok sevdiğim Semih abi.
Bu şehrin insanı mutlu değil.
Onunla konuşurken bir şey dedik biz. Dedik ki buranın aslı hani burada biz Hititler var burada dedik. Burada işte e, biraz daha doğuya gidince Urartular var. Bu bölgedeki yaşayan insanlar böyle çalışmakla yorulmuş. Hani bu toprakların insanı çalışmakla mayalandığı için sadece kafa çalışmaya basıyor. Bir dinlenme yok. Bir hayatta kalma çabası var. Hatta sonra Hititler yok olup gidiyorlar mesela. Ama neresi mutlu diyoruz hayatımız genelde? Hani O
Ege tarafı, Akdeniz tarafı, Türkiye'nin.
orada kimler var işte? Antik Yunan orada. İşte e, Mısır medeniyeti bir ara gelmiş gitmiş falan. Bakıyorsun Yunan karşıda duruyor. E, Mısır aşağıda duruyor.
Hı hı.
Hala yaşatıyorlar ve yaşıyorlar da. Hani aynı medeniyetin devamı var. Buradaki böyle yorgun ve böyle bitmeye hazır bitkin bir mod var bu şehirde biraz da böyle. O yüzden de belki böyle gidiyor. Bilmiyorum, bu topraklar genelde böyle soluk, yorgun insanların şey gibi, memleketi gibi.
Bir, biraz da anason kokan yerler mutlu oluyor. Ondan kaynaklı olabilir mi? <laughs>
Yani olabilir. Çünkü o şey hani insanların ama onu anasonu kokutabilmek için de o rahatlığa ihtiyaçları var ya. Hani bir yerin anason
Anason kokuttuğu için de rahat olabilir.
işte rahatlıktan anason kokutuyorlar. Anason kokutup tekrar rahatlıyorlar. Hani bir döngü bu. Aslında güzel bir hayat döngüsüne sahipler.
Baktığımızda oradakiler de hiçbir şey yapmıyor. Bak etkinlikler öyle ahım şahım etkinlikler de yok.
Ama şöyle düşün, sen kapıdan çıkınca kara bir toprak görürken adam engin bir deniz görebiliyor mesela ya da yeşil bir orman görebiliyor.
Ve okuyarak kendilerini çok fazla okumaya adamışlar hani.
Kültürel bir şeye ayıracak vakitleri var. Böyle bulundukları bölgedeki sohbet ortamları nezih, insanlar nezih, kafalar aydın.
Evet.
Hani burada tartıştığın konularla ya da buradaki işte görüştüğün insanlardaki sana bıraktığı izle oradaki insanların izi çok farklı oluyor. Mesela en başta Ayhan abiye biz şu an hani çok bir muhabbet etmeden üzüldük oradaki kamp alanı kapandıktan sonra adamın ruh haline.
Evet.
Niye? Çünkü adam kafa yapısı çok iyi bir insandı. Kafası çok engin bir insandı. Hani bir kamp alanı işletiyordu ya, kamp alanı şehirciliğe kurban giderek anladığım kadarıyla şu an yıkılıyor.
Ona da bir parantez açalım şu an. Bodrum'da bizim bir kamp alanımız vardı.
Aynen, Bodrum Masalı Camping artık yok maalesef.
Bodrum Masalı Camping.
Bugün itibariyle yok.
Böyle ünlü isimlerin de tercih ettiği bir kamp alanıydı. Mesela ünlü isimler orada kamp atıp orada da sahnesini yapıp hani ücret karşılığı değil, tamamen keyfine akşam çalıyorlarmış.
Ve bu böyle akşam Bodrum'da sahne yapıp adam takılmaya, herkesten uzağa kafa dağıtmaya oraya geliyor. Orada da hazır gelmişken bir iki şarkı da orada kalanlara söyleyeyim deyip orada takıldı. İşte Ayhan abinin bahsettiği Halis Sezai'ler, Ezginin Günlüğü vesaire gibi böyle çok aslında kaliteli isimlerin de takıldığı bir ortam orada. Hatta yine Instagram'da falan da sosyal medyada paylaşıyordu. Böyle gerçekten gelip orada sohbet ortamları yapıyorlar, workshoplar yapıyorlar. Tiyatro ekibi gelmiş, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Mesela
Benim en sevdiğim özelliği mutfağa erkek girmesi yasaktı. Kamp alanının çok güzel bir mutfağı vardı. E, ve oraya kadınların girmesi yasaktı. Kadın girdiğini görürse Ayhan abi ceza veriyordu.
ya işte ya hayvanlara mama alıyorsun ya herkes içecek bir şey ısmarlıyorsun. Böyle çok e, ilginç ve keyifli kuralları vardı ama maalesef ki Bodrum'daki o lüks şehirciliğe, milyonluk o on milyonlarca hatta lira da değil dolarla satılan şehirciliğe kurban gidip bir kamp alanı Yıkıldı. Büyük ihtimalle oraya artık lüks insanların, lüks iki tane insanın villası gelecek. Yani yüzlerce kişinin barındığı alana sadece iki tane insana ait olan villa gelecek. İki ayrı villa gelecek belki.
Ve, e, sahibi olan Ayhan abi üzüntüden hastanelik olduğunu gördük ve biz gerçekten çok üzüldük.
Hastanelik olmuştu dünya. Yani
Çünkü harika bir adamdı.
gerçekten karakterli. Motor delisi bir adamdı mesela. Şimdi aklıma mesela Harley vardı, altında şey vardı. Böyle gelen insanları herkesi gülerek karşılıyor. Kim nereden gelmiş, ne iş yapıyor, nece ayırmıyor. Ha, oraya geldikten sonra zaten e, karakterini belli ediyorsun. Sen tabii ki nasıl davranırsan öyle karşılık alırsın ama yani bizim hani ko- şey, sandalye düşmanım mı geldi aklıma? Hani,
Evet, bak komik bir anımız gelirse eğer benim orada çok güzel yine bizim bir anımız var.
<chuckles> yani şöyle hani adam kimseyi ayırmadan ve Bodrum'u gerçekten sana yaşatmaya yönelik tavsiyeler veriyordu. Hani gel git şurada beş bin liraya lahmacun ye, git şuradaki beach'e git demiyor. Bak aşağıda güzel koylar var. Oralara git, herkesin takıldığı yere gitmene gerek yok. İşte şurası şöyle, şurada yemek yiyebilirsin, şunu yapabilirsin, şuraları kesin görün. İşte şu müzeye kesin gidin gibi genel tavsiyeleri, böyle önemli tavsiyeleri verip öyle gönderiyordu sana. Aslında Bodrum hayatını veriyordu. Şu anıyı anlat da herkes gülsün bari ya. Bu kadar güldüm böyle muhabbetin şeyinde.
Yine bir akşam gezdik dolaştık geldik kamp alanına. Yemeğimizi yapacağız işte, acıktık. O zaman da hatta şey, burrata peynirini ilk defa deneyeceğiz.
Tabii burası
Reklam olmasın, metro, metro marketten aldık işte, alışverişimizi yaptık böyle. Antin kuntin şeyler yine deneme challenge'ları falan. Neyse yemeğimizi yaptık. İçeceklerimizi elimize aldık. Ben oturdum masaya. Ee, bu hani karşılıklı oturmalı banklar oluyor.
bank ama ortası masalı banklar.
Ortası masalı. Ben oturdum. Sonra Mert geldi. Elinde içeceğiyle oturur oturmaz bankla birlikte içecekler bizim üstümüze dökülerek biz ters döndük düştük.
Ya aslında öncesinde karşılıklı oturuyorduk, biz birbirimizi dengeliyormuşuz.
<laughs>
Yan yana oturunca bankın bir tarafını tahterevalli misali ayağa kaldırmış olduk ve düştük. Ama bak mesela oradaki
Sen ağır geldik yani o tarafın boş olma, ay- ayağı da boştu.
tabii işte dengeyi bozduk. Ayak ayak boşluktaydı. Ama tepkileri falan çok güzel. Mesela direkt bir şeyiniz var mı diye gel.
İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Hani ya yıktınız diye de gelebilirdi mesela oradaki insan. Bir şeyiniz var mı? Siz iyi misiniz diye böyle gülerek geldiler.
Güldük bayağı.
Ve biz de güldük. Hani orada çok güzel bir anımız vardı ve artık orası yok. Yani hani eş,
Çok üzücü. Çok üzücü.
yani gerçekten böyle bize hayatın kattığı çok değerli bir şeyi ve bizim hevesle belki bir daha gideriz diye hep konuştuğumuz bir yeri kaybettik artık.
Konu artık gidemeyeceğiz.
Yani belki Ayhan abi yine orada olur. Belki yine umarım bir işletme daha açar. Tabii toparlandıktan sonra önce sağlığına kavuşur da.
İnşallah.
Ondan sonra bir daha biz oraya gideriz. Bir daha oralarda yaşarız. Bugüne gelelim.
Bugün biz bir sürü maç izledik. Bir sürü derken aslında iki tane maç izledik. Ne izledik? Bir kadın voleybol maçını izledik.
Filenin sultanlarını harikalardı.
Aynen.
Özellikle Vargas'ın smaçları.
Zaten onun sayesinde şu an Ç- Japonya'yı yendik ve finale çıktık ve Japonya'nın sana ben aslında anlattım. Bir antrenman şeyi vardı.
Evet, muhtemelen görmüştürsünüz siz de. Ee, adamlar robotlarla çalışıyor.
Yani şey e, smaçı blok makineleri yapmışlar.
Hani
Yani smaç basarken voleybolda o filenin üzerine smaç atarken karşılarına çıkacak yapay zeka algılayıp onu bloklayacak robot yapmışlar ve ya da arka tarafta e, yine defans çalışmaları için top fırlatan robotlar var. Yani çok ileri teknolojiyle antrenman yapan, hazırlanan bir takıma karşı Türkiye bugün galip geldi aslında. Yani meselenin teknoloji de aslında biraz da bu inanç ve yetenek olduğunda iman, tabii Türk gücü, iman gücü olduğunu gösterdiler bize.
yetenek, <laughs> iman gücü.
Aynı zamanda basketbol da öyle. Mesela bugün saat on ikiye koydular maçı. Normalde çok erken bir saat. Hatta Ergin Ataman da açıklama yapmış. Saat on ikide FIBA bize engel olmaya çalışıyor. İşte böyle böyle saat on ikiye maç mı konulur? Çok erken bir saatti. Almanya'nın da maçını aynı saate koymuşlar. Sonuçta hani artık bundan sonra finallere çıkıyorsun. Ve finallere çıktığın bir maçı saat on ikide oynuyorsun. Bir önceki maç akşam vakti ve daha vücudu dinlendirmeden oynayarak. O yüzden mesela zor bir maç atlattık bugün. Zor iki tane maç atlattık. Ve orada da mesela Alperen Şengün var, dünya ünlü. Adem Bona var yine yeni, o da N B A'ye gitti. O N B A'de çaylak sezonunu geçiriyor ama Alperen Şengün artık All-Star oldu ki e, turnuvanın da M V P'si otuz sayı ortalamayla gidiyor mesela. Ya da bugün bir e, Superbike yarışı vardı.
Hı hı.
E, Toprak Razgatlıoğlu'yla e, Bahattin Sofuoğlu.
Bahattin.
Aynen Bahattin Sofuoğlu'nun aynı anda yarıştığı bir yarıştı o. Ve e, Toprak on üç yarıştır podyumda. Bahattin de mesela ilk ona girdi bu e, Magny Cours'ta. İlk ona girerek mesela bu yarışta parladı. Diyorum ya artık bir şeyler iyi gidiyor. Yarın da şey varmış bu arada. İspanya-Türkiye futbol maçı varmış. Rakibi yanlış hatırlıyor olabilirim, emin değilim ama. Yarın da futbol maçı varmış. Aslında şey tam böyle milli maçlar hafta sonu gibi böyle e, bir milliyetçi ruhun kabardığı böyle ateşli sportif bir hafta sonu gibi bir şey oldu bizim için.
Evet.
Ki yarın da oturur onu izleriz. Belki onun üzerine konuşuruz ama çok zor bir maç olacakmış anladığım kadarıyla. Çok da hakim gibi konuşuyorum aslında. Futbolda oyunlardan hakim. Mesela çok iyi F M oynuyorum ya da FIFA'yı çok oynuyorum ama gidip de izlerken mesela stadında izlerken ben sıkılıyorum. Tam aksine de mesela sen sıkılmıyorsun.
<laughs>
Sen statta maç izlemeyi seven bir insansın. Anlatsana şu eski stadyum anılarını. <laughs>
Aslına bakarsan çok da hatırlamıyorum. Çok eskisiydi. Lise zamanlarım falan. Lise zamanlarımda giderdik. Bizim arkadaş grubumuz çok meraklıydı futbola. Onlar sayesinde giderdik. Bayağı eğlenceli oluyor. Bilmiyorum, gaza geliyorsun işte, o gol heyecanını birlikte yaşıyorsun, o coşku vesaire. Statta tabii ki her zaman daha sarıyor.
Ben mesela stada gittiğim zaman yanlışlıkla, ki bende odak kaybı çok var. Bir an yanlış bir yere bakıp böyle golü kaçırırsam tekrar olmayacak.
Hı hı.
Mesela göremedim kaçtı, bekleyeyim özeti göreyim ya da o
Ki senin genel oyunlardaki problemi. Silahları bırakıyor, <laughs> silahlarına bakarken adam bunu vuruyor ya.
ha, Counter oynuyorum ben <laughs> elimdeki silahlara falan bakıyorum. Hani ya zaman geçsin biraz odağımı toparlayayım diye aslında yaptım ya da güzel zaman geçeyim diye böyle bir keyif alayım diye oyun oynamaya çalışıyorum ama ben galiba çok böyle o
<laughs> Ya iki saat yerdeki silah almak için uğraşamazsın, anladın mı?
ya
Adam seni gelir bıçaklar yani. <laughs> Bıçaklar.
çok, çok oyun oynamayı beceren bir insan değilim ben. Hani F M tarzıdır, strateji oyunlarıdır, işte ne bileyim simülasyon oyunlarıdır, onlar da okeyim. Ama Counter oynarken bu arada reflekslerim iyidir, reflekse sıkıntım yok ama o oyunun mantığında hani çok farklı muhabbet var. Yok silahı şöyle diyeceğim, şu kombineyi yapsam, işte şu silahı alıp yanına şu tabancayı alıp altına şu bombayı koyup bir de çelik yelek alsam mı? Çelik yelek çok pahalı. Yanına daha iyi bir silah mı alsam bunun parasına hesabını yapana kadar millet rastgele bodoslama alıyor, takır takır saydırıyor, giriyor çıkıyor. Ben en son böyle bakıyorum ya takımda tek kalmışım ya da takımdaki herkes ilk ben ölmüşüm bana sövüyor. Hani öyle bir ortamda kalıyor maalesef. O da
Yani neymiş demek çok da düşünmemek lazım. Genel olarak hayatımızda bu böyle.
ya bunda aslında
Çok düşünen çok hata yapabiliyor.
çok ustası olan arkadaşlar var mesela. Mezo, Met Mezo kanalda var. Hatta bizim de sıkı takipçimiz kendisi. Mesela adamı izliyorum. Yani Kick'te yayın yapıyor. Ben de Kick'te yayın yaparken o da oyun yayını yapıyor. Oyun yayını izliyorum ya da YouTube'a video attı, attığı videoyu izliyorum. Ya bir insan aynı anda kayarak ateş edip rakibi vurup aynı anda vurduğu rakibin elindeki mermiyi alıp çantasına atıp şarjörü değiştiremez.
<laughs>
Yani tamam hani bunun gerçek hayatta da eğitimini almış olabilirsin ama hani mesleğini çok söylemek taraftar değilim. Ama yine de yani bunu oyunda yapmak meziyet ya. Ben hani aynı anda hem koşuyor, hem kayıyor, hem sıkıyor. Sıkarken rakip ölüyor. Ölen rakibin kayma devam ederken yere düşen cephanesini alıyor. Cephanesi aldıktan sonra şarjörlenip diğer rakibe doğru koşmaya devam ediyor. Ne yaptın sen hani?
Şimdi şöyle ama orada bir hayat adamışlığı var. Bizim konuştuğumuz üzere de.
Yani.
Hani o artık hayatına adamış ve düzenli olarak bunu yapıyor. Sen keyfi olarak on günde bir belki buna zaman ayırabiliyorsun.
O da bilgisayarın kaldırdığınca.
Emek arabası ekipmanın da zaten yeterli değil bunun için. Hani şartlar çok farklı.
Tabii yani adamın
Onun o kadar olması beklemeyiz ama şu yerdeki silahı da olsa <laughs> bakmazsan seviniriz.
<laughs> ya adamın bütün adam monitörü benim bilgisayarımla aynı fiyatta. Hani kasasından bahsetmiyorum. Monitörüyle benim bilgisayarım şu an aynı fiyat. Yani
Şu an iyi bir oyun ekipmanı ne kadara yapılır?
yüz elli iki yüz civarına iyi bir oyun ekipman alırsın.
iki yüz bin liraya bu iş tamam.
Bilgisayar olarak söylüyorum. PlayStation alacaksan kırk elliye bir PlayStation alırsın ama mesele PlayStation değil artık. Hani PlayStation'a sadece oynayacaksın iki üç oyun var. Hani bir PlayStation beş altı yılda bir yenileniyor ya da oyunlara sürekli para vermek zorundasın.
Yani
Bir şekilde akıtmak zorundasın. Hani bilgisayarda bir şekilde kendi oyununu hediye ediyor sana, Epic gibi belli başlı uygulamalar bedavaya da alabiliyorsun. Bir şekilde edinebiliyorsun. Hani o şey değil ama e, bir bilgisayar yapman şu an iki yüz bin lira ya, böyle sağlam bir bilgisayar yapman ki e, ben elimdeki imkanları bence gayet iyi değerlendiriyorum şu an baktığımda.
fazlasıyla sen fazla etinden sütünden <laughs> yararlanıyorsun.
<laughs> Yani ben şu an elimdeki bilgisayarın maşallahı var. Yani bana iyi dayanıyor hem şeyiyle bu, bu kadar açık kalmaya, nefes almaya dayanması, hem böyle render alıyorum.
Renderlara falan.
Bunda yazılım öğrendim. Bunda video yaptım. Burada animasyon çizgi film yaptım. Saçma sapan uygulama üzerinden mesela reklam vermeyeyim. O Global Kids yaptık biz. Kids'te şarkı yaparken şarkının klibini animasyondan yaptık.
Yani
Hani bir şekilde biz elimizdeki imkanları iyi değerlendirdik. Biz bir cihaz ölene kadar kullanıyoruz herhalde. İyi insanlarız biz ya böyle. Yani <laughs> şu an hemen düşündüm. Vallahi ama öyle yani. Şey değil, bir oyun becerisi herkeste olmaz. Mesela sen de e, Valorant oynamaya çalıştım. Ben sana bilgisayarı vereyim de hadi biraz o oyna dedim. Nasıl hayatım sence mesela bir Valorant oynamak sana mesela benden iyi oyun, senin bilgisayarın kasıyor.
kasıyor.
Bunda oynarken nasıldı?
Çok iyiydi.
Peki oynayabiliyor muydun?
Bilmem.
Bence benden daha oynayabilecek potansiyele sahipsin, biliyor musun?
Ben düzenli oynasam oynarım.
Ben de işte e, düzenli oynayamıyorum galiba.
Ya tamamen el alışkanlığı.
Bizim şeyimiz var aslında.
O da.
Herkes de öyle mi acaba bilmiyorum. Şu an herkesin böyle toplumun genelinde bunun var olduğunu düşünüyorum ben. Mesela dizi izlemeyi başaramıyoruz, tamam mı?
Evet, son bölümleri genel olarak sıkılıyoruz.
Yani üç beş bölüm gittikten sonra ya dizi e, sarpa sarıyor, böyle kendi içine sarmala bağlıyor. Ya da e, oyunların mesela devamlılığı bizi sıkıyor. Biz tek bölüm ya da tek bir hikaye ya da merakta bırakacak bir kurgu olmadığı sürece işte bir diziyi izleyemiyoruz. Mesela Sherlock'u bayıla bayıla izledik. Doğru mu? Ama o da her bölümü ayrı.
Evet, sevdiğimiz sürece, bizi tuttuğu sürece ama genel olarak çoğu şeyi yarım bırakma var bizde. Heves kaçması.
Aynen. Mesela film olunca çok güzel. Tek atıyorsun, tek alıyorsun.
Bunun psikolojik bir sebebi vardır.
Ben, ya toplumun geneli bence böyle şu an.
Ben
Çünkü odak bozukluğunun, odak kaybının çok kişide olduğunu düşünüyorum. Hatta çok kişinin...
şöyle söyleyeyim. Ben bunu psikoloğuma söyledim.
Tamam.
Ben bir şeyleri yarıda bırakıyorum diye. Bir dönem mesela seansları da yarıda bıraktım.
O kadar yarıda bırakıyorum ki psikoloğu da yarıda bıraktım.
O kadar yarıda bırakıyorum ki psikoloğu da yarıda bıraktım ve onu da söyledim hani o da tabii biraz tepki gösterdi ama yapacak bir şey yok hani bu da elimde olan bir şey değil.
Elinde olan bir şey.
Vallahi dedi te, ne yapacağım ben bunun için dedim. Ona dedi Freud'da da daha çare bulamadı. Seanslara devam edeceğiz dedi yani.
Freud'un çözemediğini ben ne yapayım diye bırakıp. O da biraz kaçamak cevap olmuş ya.
Düşün artık.
Ben bilmiyorum, ona çok saygı duydum da. Böyle e, yine de benimseyemedim o verdiği cevabı. Hani sonuçta sana şöyle mi denesen böyle mi denesen diye bir en azından kafanda birkaç sekme daha açıp acaba senin için hangisi daha uygundur, şöyle çalışsa böyle çalışsa diyebilir miydi diye düşünüyorum. Ya da seni tetikleyecek bir cümle olarak mı onu kurdu? Hani biraz böyle damarına basayım belki böyle tetiklenir. Seni...
Şöyle şey demek istedi orada. Tamam biz ara verdik ve o arada neler oldu bilmiyorum. Hani bunu e, sana çözüm bulmam için seni biraz daha tanımam gerekiyor.
Ha yine zaman geçirmemiz lazım birlikte.
Zaman geçirmemiz lazım diyor ama hani yine de bir öneri de bekleyebilirdim mi aslında bilemiyorum.
Ya işte bazen tavsiye vermektense seni tetiklemeyi tercih edebiliyorlar diye de düşünebiliriz.
Ama bu gerçekten yarıda bırakma ve hevesimizin sürekli sık olarak kaçmasının sebebini bulup çözmemiz gerekiyor.
İşte oyunda da biz böyleyiz. Oyunda da mesela ben böyleyim. Bir oyuna girip de böyle on gün üst üste ben aynı oyunu oynayamam. Tamam mesela ne yapıyorum ben oyunu açtım? Az önce gördün. İşte podcast'e hazırlanıyordum. Shortları yapıyordum. Arkada F M açıktı. Niye? Çünkü ben o sırada orada değilim. Aslında o oyunu ben oynamıyorum. Ne yaptım? Kafamdaki bu işte kurgumu yaptım. Videonun kurgusunu yaptım. Shortlarımı hazırladım. Ondan sonra ufak tefek işte düzenlemelerim vardı. Onu yaptım. İşte e, kendi planlamalarımı yaptım. O sırada sadece ekranda aslında video izlerken bazen hani arkaya oyun koyarlar ya görüntü olarak.
Hı hı.
Ben de o görüntüyü kendim yaratıp üstüne düşünüyor gibiyim. Sadece orada beynime tek bir odak noktası ekran bırakıp üzerine düşünüyor gibiyim. Belki oradan kurtarırım. Oyun oynayabildiğim tek yer böyle çok fazla atraksiyon olmadığı rahat rahat oyunlar. Ki o şekilde gidiyor. Diğer şekilde bizim odak kaybımız var. Genel olarak bence toplumun olduğu gibi bizim odak kaybımız var. Mesela ders çalışırken de öyleyiz. Ya ben kendim için de söylüyorum.
Evet.
Yani e, bir şeyleri okurken de öyleyiz. Genel olarak bir odaktan yana problem çekiyoruz yani. Herkes de böyledir bence.
Evet, çoğu toplum problemi olabilir şu anda. Bu da tabii ki yine bu Instagram kaydır kaydır, sabretmeme,
Sen ona bir şey demiştin. Çok çabuk neyi alıyorduk?
beyin çürüyormuş.
Yok şey bir hormon, mutluluk hormonu neydi? Her şey.
Endorfin miydi?
Dopamin mi? Endo?
Dopamin ha. Ee, her Reels'te yine yeni Reels'te ne çıkacak heyecanıyla kaydırıyoruz ya sürekli.
Hı hı hı.
Artık bir yerden sonra o sadece Reels kaydırırken salgılandığı için hayatımızdaki heyecanı yitiriyormuşuz.
Sürekli böyle her saniye yeni bir şey istiyormuş gibi mi oluyoruz acaba?
Sabır yok. Ha, evet, kısa süreli sabırlar artık.
O da artık bizde insanları tüketiyor. Biz de
Ve hayatta başka şeyden tat alamıyoruz.
ya, e, o da ekran bağımlılığına gidiyor bir yer.
Ve bir yerden sonra beyin çürümesi.
Tabii. Ama işte Bir şekilde de bunun üstünden nasıl gelinir peki? Ekrandan uzak durmak çözüm mü sence?
Tabii ki çözüm. Mesela kendimize bırakacağımız alanlar olmalı bence, telefonu bıraktığımız ve kendimize vakit ayırdığımız. Bu öz bakım olabilir. Atıyorum bir yemek yapmak olabilir aile halkıyla.
Ki onu biz birlikte yapmayı çok seviyoruz mesela.
Tamam, evet biz yapabiliyoruz ama hani yapmayan biri varsa eğer.
Ya
Atıyorum annesinin evinde olup hiç yemek yapmayan biri için bu bir etkinlik olabilir. Bir tatlı yapmak mesela.
yumurtası tuzlu kaçan birileri olabilir mesela.
<laughs> Mesela.
<laughs> Yani.
Yani bilmem, bir telefonu bırakıp gerçekten bir öze dönüş
Kitap oku mesela kitap oku, kitap oku da herkes kitap okumaktan zevk almayabilir. Kitap okumak yerine ekransız ne bileyim bir çiçek de sulayabilirsin.
almayabilir.
Ya da o bulmaca çözebilirsin.
Tabii bulmaca çözebilirsin. Sudoku. Ben Sudoku'yla geçen sene tanıştım. Yenilerde yani. Ve sürekli böyle toplayacağım bir şeyler olacağını zannediyordum. Oysa ki Sudoku o kadar muhteşem bir oyunmuş ki.
Çok farklı bir oyunmuş. Ben de senden öğrendim garip bir şekilde mesela.
Mükemmel, acayip sarıyor.
Aslında bir bölümde biz kendimiz birlikte oynadığımız şu kutu oyunlarımızdan bahsettiğimiz bir bölüm muhabbeti de yapabiliriz mesela.
Kesinlikle öneririm.
Şu çiftlere oyun tavsiyeleri, birlikte yapabilecek, oynayabilecekleri oyunların tavsiyelerini anlattığımız.
Aa evet, bir podcast konusu olabilir bu.
Aynen aynen. Bir bölümde de mesela bundan bahsedelim ya da e, bu çift terapisi gibi biz böyleyiz, sizde de böyle mi diye konuşacağımız bir bölümde çıkartabiliriz aslında. Hani insanlar aa biz de böyleyiz diyebileceği bir muhabbette kendilerini bulabilirler yine. Ki yorumlarda yazın ne yapalım. Bir, böyle yorumlara da bir böyle döktürün, akıtın ki hani biz de kendimizle size hangi muhabbet edelim, nasıl aynı muhabbette buluşabiliriz, belki cevaplaşırız, belki siz bize yol gösterirsiniz. Buna ihtiyacımız var. Gerçekten her bölümde söylüyoruz. Bir de abone olmayı unutmayın artık şu kanala. GüloCast kanalımız var. Biz bu kanalda videoyu veriyoruz. GüloCast'te de bu videonun kesitlerini yayınlıyoruz. Kısa kısa shortların. Hani o size çabuk çabuk endorfin sağlayanlar var ya. İşte biz o endorfini sizin için dopamin, dopamin ya.
Endorfin miydi, dopamin miydi? Onu ka- Dopamin.
O, o dopamin salgılayanları biz kısa kısa GüloCast'te veriyoruz. Bu arada Hera'mız da kendini kaşıyor. Kaşısın, şu an ihtiyacı var demek. Kız, kız. O yüzden de o kanalda abone olun. O kanalda da kendinizi bulun, yer edinin. Kısaca dopaminize gidelim. Bugün de artık muhabbetimize de son verelim. Bence bu şekilde de bu podcast'imizi kapatalım. Var mı son diyeceğim bir şey?
Güzel genel akışı özetlersek bugün milli gururumuzu konuştuk.
Evet, çok ateşli bir gün geçirdik.
Finaldeyiz.
Ateşli cumartesi geçirdik. Finaldeyiz.
Ve bütün o ileri teknoloji Japon'a rağmen onu kazandık. Cid, gerçekten bir gurur bu.
Artı e,
Hani güçlü olanı yenebilmek.
Yani mesela bugün basketbolda da öyle. Yeni bir beşli denedi mesela Ergin Ataman. Yeni bir, yani aslında Türk milli takımının ne kadar farklı oyuncu kapasitesine sahip olduğunu gördük bugünün içerisinde. Yine e, sadece toplu sporlarda değil, motor sporlarda da ya da mesela karatede de çok büyük bizim sporcularımız var. Bizim aslında Türkiye'nin bir spor ülkesi olduğunu yine bugün özetledik. Hele ki milli olarak bir spor ülkesi olduğunu özetledik. Bence başarılı ve keyifli bir gün geçirdik. Hani hem ülke olarak başarılıydı hem de bizim için seyri başarılı, verimli bir gün geçirdik.
Verimliydi.
O yüzden de bugünü böyle her günün keyifli olması dileğiyle kapatalım. O yüzden her günü, herkesi, her insanı, her duayı başarıya kavuştuğu, herkesin istediğine ulaştığı, herkesin ben de bunu yapabilirim ya da yapmalıyım dediği şeyi en azından ilk adımını attığı ve başladığı ve ertelemeyi kestiği bir hayatla uğurlayalım.
Özgürce yapabildi.
O zaman Gulobal kalın.
<chuckles>